Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Denklem mi çözeceğiz?
Evet Recep'ciğim, bir önceki dersimizde bir bilinmeyen denklemi kurgulamayı, kurmayı öğrenmiştik. Bu sefer de çözmeyi öğreniyoruz.
O zaman arkadaşlar şimdiden bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hocam o zaman sizdeyiz.
Evet, başlayalım Recep'ciğim. Evet Recep'ciğim, şimdi yukarıdaki cümlede bak ne diyor? Bir denklem eşitliğin korunumunu sağlanarak çözülebildiği için diyor, bilinmeyenleri biz bir tarafa atalım, sayıları diğer tarafa atalım diyor. Sonuçta çünkü biz şöyle bir şey bulmak istiyoruz. Mesela x eşittir 5, a eşittir eksi 3 gibi değerler bulmak istiyoruz.
Evet hocam.
O yüzden derdimiz bilinmeyenler bir tarafa, sayılar bir tarafa göndermek. Aslında temel amacımız x'i yalnız bırakmak, yani bilinmeyeni yalnız bırakmak. Peki bunu nasıl yapabiliriz?
Nasıl yapacağız hocam?
Bak neler söylüyor bize. Bilinmeyenler eşitliğin bir tarafında, sayılar bir tarafında şekilde kurgulanır. Bir terim eşitliğin diğer tarafına geçerken işareti değişir.
Yani hocam
Sen artı bir terimi artı 7'yi karşı tarafa eşitliğin diğer tarafına göndermek istiyorsan eksi 7 olarak göndereceksin.
ne olacak hocam? Eksi 7 mi?
Hatta mesela x çarpı 3 varsa ve sen o çarpı 3'ü istemiyorsan, karşıya göndermek istiyorsan onu da bölü 3 olarak gönderiyorsun. Yani artılar eksi olarak, eksiler artı olarak, çarpımlar bölüm, bölümler de çarpım olarak karşıya geçebiliyor. Sonra ne diyor? Her iki taraftaki işlemler yapılır. Sonra orada varsa eğer benzer terimler birbirine kavuşturulur. Sonra her iki taraf bilinmeyenin katsayısına bölünür. Burada da kastettiği şey şu. Biz bir noktaya geleceğiz ve şu olacak mesela 5x eşittir 10 noktasına geleceğiz. Ama biz 1x'i istediğimiz için iki tarafı da mesela 5'e böleceğiz. 1x'i bulmak için x eşittir 2 cevabını bulacağız. Recep'ciğim şimdi mesela oradaki örneklerden birini buraya taşıdık. 5x artı 4 eşittir 32 eksi 2x.
Hocam ilk olarak x'i mi yalnız bırakacağız?
Neydi? Evet, ilk önce x'ler bir tarafa toplanacak ancak öğrencilerimizden ricam şudur. Önce küçük olan x'i karşıya göndersinler. Mesela x'leri sağda da toplayabilirdik, öyle değil mi?
Evet hocam.
Ama 5x'i bu tarafa atacak olsam eksi 2x yanına eksi 5x geldi, eksi 7x. Böyle eksiler işin içerisine girince biraz daha karmaşık oluyor ve hata yapma riski artıyor. O yüzden biz her zaman sorularda küçük x'i karşıya geçirerek başlayalım. Ancak 5x'i bu tarafa alsaydık da problem çözülürdü. Biz denklemin değerini bulabilirdik. Dediğimiz gibi bunu bu tarafa gönderdik. Artı 4 de o halde buraya geliyor. Sayılarda ise öyle küçüğü karşıya geçireyim gibi bir kaygımız yok. O önemli değil. Yeter ki x'lerden küçüğünü öbür tarafa göndermiş olalım. Ne demiştik? Küçük olan x'i gönderirken işareti değişecekti.
Hocam o zaman artı 2.
Artı 2x. Bu tarafta 32 zaten vardı. Artı 4 de bu tarafa eksi 4 olarak geçti.
Eksi 4.
Şurayı düzenlediğimizde benzer terimleri topladık. 7x. Bu tarafta 32'den 4 çıktı, 28. İşte dediği son aşama her iki taraf bilinmeyenin katsayısına bölünür. Burada iki şey yapabilirsin Recep'ciğim. Buradaki 7'yi eşitliğin diğer tarafına çarpım olduğu için bölüm olarak geçirebilirsin. Veya Ya ben bu 7'yi istemiyorum. Burayı böleceğim.
Her iki tarafta bölecek miyim hocam?
Her iki tarafı da bölmem gerekiyor. Yani canımın istediği sayıya bölebilirim. Tek bir şart var. İki tarafı da aynı sayıya bölmem gerekiyor. Aynı sayıyla iki tarafı çarpabilirim. Bunları da yapabilirim. Şöyle 7'leri götürdüm. X eşittir 28 bölü 7 de zaten 4'tür. İşte x değerine kavuştuk. Yöntemlerimiz hep bu ve bunun gibi olacak. Ancak tabii ki birazdan zorlaşacak. Devam edelim. Recep'ciğim şimdi bazı örnekleri çözelim. Çok kolay başladık. Gördüğün gibi x eksi 5 eşittir 12, ne yapacağız? Eksi 5'i evet eşitliğin diğer tarafına artı olarak gönderdik.
Hocam çok güzel.
Cevabımız 17. Bir diğerine bakalım. 3x eşittir 9. 3 tane x 9 ise iki tarafı da 3'e böldük. X eşittir 3 dedik. Evet. Diğerine bakalım şimdi e'ye. Eksi 6'yı öncelikle karşıya göndermemiz lazım değil mi? Eksi 6 eşitliğin diğer tarafına artı 6 olarak geçeceği için 30 olacak burası.
Evet hocam. Artı 6 gidecek. X 6'ymış hocam.
Evet, iki tarafı da 5'e böldük. X eşitmiş 6'ya. Güzel. Şuna bakalım. X artı 1 eşittir 4 ise artı 1 eşitliğin diğer tarafına eksi olarak geçti ve x eşittir eksi 5 oldu.
5.
2x artı 1 eşittir 21 denmiş. Artı 1'i öncelikle eşitliğin diğer tarafına gönderdik. Eksi olarak geçti. O yüzden artık burası 20 oldu. Sonra da her iki tarafı 2'ye böldük. X'in 10 olduğunu bulduk. Bir diğerine bakalım. Eksi x artı 8 eşittir 13. İki yolun var. Eksi x orada kalabilir. 8'i karşıya gönderebilirsin.
Ya da direkt x'i mi karşıya alacağım?
Aynen, ya da x'in pozitif olmasını sağlayabilirsin. Çünkü x'in ne önünde katsayı istiyoruz ne de eksi olmasını istiyoruz. Tamamen bu şekilde olması lazım. O yüzden x'i bu tarafa attık diyelim ki. O zaman 13 eşitliğin diğer tarafına eksi olarak geçecek.
Eksi mi olacak hocam?
Oradaki artı 8 ile buluştu ve x eşittir eksi 5 çıktı.
Çok güzel hocam.
Evet, biraz zorlaştıralım Recep'ciğim. Recep'ciğim burada 4x artı 7x eşittir 33 demiş. X'leri topladık. 11x dedik eşittir 33.
11x
İki tarafı da 11'e böldük ve x eşittir 3 dedik. Hemen alttakine baktık. Gene burada eksi 3x'i artı 3x olarak bu tarafa gönderelim. Daha rahat ederiz. Burada 10 zaten vardı. Artı 13 de buraya eksi 13 olarak geçti.
eksi 13.
Ve 3x eşittir gördüğün gibi eksi 3 oldu. İki tarafı da 3'e böldüğümüzde x eşittir eksi 1 cevabıyla karşılaştık. Bir alttakine bakalım. Şimdi gördüğün gibi iki tarafta da x'li terim var. Ne demiştik? İlk hamlemiz küçük olan x'i karşıya geçirmek olsun. Yani buradaki 5x aynen dursun. Biz eksi 3x'i eşitliğin diğer tarafına artı 3x olarak gönderelim. O halde sağ tarafta 13 vardı. Sayılar da bu tarafta toplansın. Eksi 8 eşitliğin diğer tarafına artı 8 olarak geçti. Ne oldu? 8x eşittir. İkisinin toplamı da 21 oldu. Cevabımız her zaman tam sayı çıkmayabilir. İki tarafı da 8'e bölebiliriz veya buradaki çarpım halindeki 8'i Eşitliğin diğer tarafına bölüm olarak atabiliriz. İkisinde de aynı kapıya çıkacağız zaten. X'imiz burada 21 bölü 8 çıktı.
Evet hocam.
Recep'ciğim gördüğün gibi eksi 5x, 5 tane eksi x var. Karşılığı 15 olmalı. Biz burada ya yer değiştirebiliriz ya da ne demiştik? Şuradaki eksi 5'i olduğu gibi çarpım halinde olduğu için evet buraya eksi 5 olarak geçirebiliriz.
Bölüm olarak değil mi?
Ve 15'i eksi 5'e bölersek de eksi 3 ile karşılaşırız. Ama şu eksi 5'ten nasıl kurtulabilirim dedi mesela arkadaşlarımız. Önce yerlerini değiştirir. 5x eşittir eksi 15 olur. Sonra da iki tarafı 5'e böler.
Evet hocam.
Ve oradan eksi 3'ü bulabilir. Buna bakalım şimdi Recep'ciğim. Bunda x bölü 5 eşittir eksi 6 demiş. Ne yapalım?
Hocam çarpma olarak karşı ama bu sefer de ortalık çok karışacak.
Aynen. Bölüm olarak duruyor ya 5.
Evet hocam.
Karşıya çarpım olarak gönderelim.
Nasıl olacağız hocam?
Evet, x eşittir. Karşıda eksi 6 zaten vardı. Yanına çarpım olarak 5'i gönderdik. Ve bu durumda x eşittir eksi 30 çıktı. Buna bakalım şimdi de. 4 eksi 2x eşittir 2 eksi 4x. Şimdi burada ne demiştik? Küçük olan x'i karşıya gönderelim demiştik.
O zaman eksi 4x.
Eksi 4x'i bu tarafa artı 4x olarak gönderdim. Zaten o tarafta bir eksi 2x'imiz vardı. Eşittir. Sağ tarafta zaten 2 vardı. Yanına da 4'ü eksi 4 olarak gönderdik. Ne oldu bu taraf? 2x oldu. Burası da eksi 2 oldu.
Eksi 2.
İki tarafı da 2'ye böldük. X'imiz eksi 1'miş.
Çok güzel hocam.
Evet. Şimdi biraz soru çözebiliriz Recep'ciğim. Recep'ciğim şimdi temel durumları öğrendik. Şimdi de soruları çözerek pekiştirelim. Gördüğün gibi x eksi 12'nin başında 5 var. Bu 5 ne demiştik?
5 var hocam.
Dağılmalı. Yani iki terimi birden çarpmalı.
Hocam 5x mi olacak?
5x eksi 60 eşittir 2x eksi 9.
Eksi 60.
Bizim bu gibi durumlarda ilk hamlemiz ne oluyordu?
Ne oluyordu hocam?
Küçük olan x'i karşıya göndermek oluyordu. 5x bu tarafta var. 2x'i bu tarafa göndermeyi tercih ettim. Eksi 2x burada eksi 9 zaten vardı. Eksi 60 da bu tarafa artı 60 olarak geçti. Şurası gördüğün gibi 3x oldu. Şurada da ikisini topladığımızda 51 ile karşılaştık.
Ama ha pozitif.
Evet, iki tarafı da aynen 3'e bölüyoruz. 51'i de 3'e böldüğümüzde 17 cevabını buluyoruz.
17 hocam.
Doğru cevap Ceyhan. Devam edelim. Evet Recep'ciğim, sıradaki soruya bakalım. Yukarıdaki denklemi sağlayan x değeri eksi 2 olduğuna göre a kaçtır diyor. Şimdi biz demek ki x gördüğümüz yere eksi 2 yazacağız.
Yazalım hocam.
Evet, burada eksi 3x var. Şuradaki x gördüğüm yere eğer eksi 2 yazarsam eksi 3 ile eksi 2'nin çarpımı olur ve burası artık artı 6 olur.
Eksi 2 mi hocam? O zaman 24 artı 6 mı olacak hocam?
Evet, bu taraf böyle oldu. Hemen sola bakalım. Burada zaten bir 18 vardı. Yan tarafta da 2ax diyor. Burada da x gördüğüm yere ben yine eksi 2 yazıyorum. Eksi 2 ile 2 çarpıldı.
Eksi 4a.
Eksi 4a. Eksi 4a artı 18. Şimdi bir defa şu eksi 4a gel artı olsun. Karşıya gönderelim. 4a.
Bu tarafta topladığımızda bir 30'umuz vardı. 30 eşitliğin diğer tarafına eksi 30 olarak geçecek ve zaten o tarafta artı 18 vardı. Artı 18, eksi 30, burası eksi 12 oldu. 4a eksi 12 olduğuna göre iki tarafı da 4'e bölüyoruz ve a'nın eksi 3 olduğunu buluyoruz.
Çok güzel hocam.
Devam. Evet Recep'ciğim, 6x eksi 7 eşittir 3x artı 16'da x değerini bulacağız yine. Belki bu sefer rasyonel bir cevap çıkabilir. Bir tanesi tam sayı şıklardan.
Kesin öyle hocam.
Evet, görelim bakalım. Şimdi derdimiz bilinmeyenler bir tarafa, sayılar bir tarafa yapmaktı ve küçük x'i karşıya göndereceğimiz için 3x'i bu tarafa göndermeyi tercih ettik. Ne oldu? Bu tarafta 6x vardı. 3x eşitliğin karşısına eksi 3x olarak geçti. Sağ tarafta ise artı 16 zaten vardı. Biz de bu sefer gittik eksi 7'yi bu tarafa aldık. Artı 7 olarak geçti. 6x'ten 3x çıktı. Burası 3x eşittir. İkisini de topladık. 23 yaptı. Biz 1x'i arıyorduk. O yüzden ya buradaki 3 çarpım halinde iken karşıya bölüm olarak geçecek ya da eşitliğin her iki tarafı 3'e bölünecek.
3'e bölünecek.
Bölündüğünde x'in başındaki 3 ile bu gitti. X eşittir 23 bölü 3 oldu. Doğru cevap da Adana Recep'ciğim. Sıradaki soruya devam edelim. Recep'ciğim sorumuz şöyle. Dikkat edersen ilk denklemde A bilinmeyeni var sadece ama aşağıdaki denklemde hem A var hem B var. Bu da demek oluyor ki biz üstteki denklemden A'yı bulacağız. Alttakinde yerine yazarak B'yi bulacağız.
Çok güzel hocam.
Evet, başlayalım.
Uzun bir yol.
Evet, uzun bir yol. 8A artı 22. Hemen sağ tarafa baktığımızda eksi 3 burada dağılmalı her ikisine de.
Eksi 3A hocam.
Eksi 3A eksi 33.
Eksi 33.
Çok güzel. Şimdi bilinmeyenler bir tarafa, sayılar bir tarafa yapacağım. Küçük olan A sensin. O yüzden karşıya geçiyorsun.
Ben küçük A'yım hocam.
Evet, <laughs> 11A eşittir. Burada da bir 22'miz var. Bu da buraya eksi olarak geçecek.
Eksi olarak geçiyor.
Eksi 33, eksi 22, eksi 55. Ve biz A'yı gördüğün gibi eksi 5 bulduk.
Eksi 5.
Neden? İki tarafı da 11'e böldük. A'yı bulduk, yerine yazacağız. Şimdi bakalım denklemimize. B artı diyor. Tamam. 2 tane A. A'ları eksi 5 bulmuştuk. O halde eksi 10 yaptı burası. Eşittir. 14 var. Eksi 2B var. Artık gördüğün gibi sadece B'ler ve sayılar var. Biz buradan rahatlıkla B'nin ne olduğunu evet buluruz.
Çıkarız hocam.
Küçük olan B'yi hareket ettiriyorduk. Bu karşıya artı olarak geçiyor. B artı 2B ve bu tarafta 14 vardı. Eksi 10 da eşitliğin diğer tarafına artı 10 olarak geçiyor.
Artı 10, 24'müş hocam.
3B 24 ise B de ikisini de 3'e böldüğümüzde 8 olur. Doğru cevap da Adana'da var Recep'ciğim. Devam ediyoruz. Recep'ciğim sıradaki sorumuza bakalım.
Evet hocam.
Öğretmen tahtaya gördüğün gibi bir işlem yazmış. Demiş ki eksi parantezinde 5 eksi x artı 2x eksi 1 eşittir 0. Biz buradan x değerini bulacağız. Ardından x değeriyle ilgili bak ne demiş birinci maddede? Eğer asal sayıysa ona göre evet ya da değilse h yazacağız.
Asal sayı.
Ve bunları yazdıktan sonra şıklarda gördüğün gibi böyle random atmış gibi ehehe gibi şıklarımız var.
Evet hocam.
Hangisi doğruysa onu tercih edeceğiz.
Eksi parantezin önünde ise yine bir sayı dağılır gibi eksi de parantezin içerisindeki her bir terime dağılır. Yani eksi 5 artı x'e dönüşür. Yanında da 2x var. Eksi 1 eşittir 0. Bu parantezden kurtulduk. Şimdi de bilinmeyenler bir tarafa, sayılar bir tarafa yapalım. Gördüğün gibi x'ler toplandığında 3x oluyor ve bu tarafta pozitifler i'ler.
3x.
O zaman bu iki arkadaşı karşıya gönderelim. İkisi gördüğün gibi eksi 6 yapıyor. Eşitliğin diğer tarafına ise artı 6 olarak geçecek.
6 olacak hocam.
X 2'ymiş. Şimdi x'in 2 değerine göre şıkları değerlendirelim. Asal sayı mı? Evet ya da hayır, ne dersin Recep?
Evet hocam.
Evet. Bir asal sayıdır.
Asal sayı.
Bizim yegane çift asal sayımız zaten.
Aynen öyle hocam.
Başka da çift asal sayımız yok.
Hocam aynı zamanda tam sayı.
Tam sayı kesinlikle ne virgülü var ne altında bir kesir çizgisi var.
Ama hocam maalesef tek sayı değil.
Tek sayı değil ve E, E, H oldu. Doğru cevabımız da gördüğün gibi Denizli'de var.
Süper.
Devam ediyoruz. Evet Recep'ciğim, bir tane yine beceri temelli diyebileceğimiz soruyla kapanışı yapalım.
Olur hocam.
Şimdi gördüğün gibi şekiller var. Şekiller de anlamlandırılmış ve biz de buna göre sorumuzu çözeceğiz. Şimdi mesela mavi karenin içerisinde bir bilinmeyen gördüğümüzde ya da bir sayı, ona evet 4 ekliyormuşuz.
X artı 4 mü diyeceğiz?
Ancak bu kırmızı bir karenin içerisinde olduğunda 4 çıkarıyormuşuz. Mavi üçgen gördüğümüzde 3 ilave ediyoruz. Kırmızı üçgen gördüğümüzde 3 çıkarıyoruz ve mavi beşgende 5 ekleyip kırmızı beşgende 5 çıkarıyoruz. Anladık.
Hocam tamam ama örneklerde mesela X yazıyor, 5 yazıyor, A yazıyor.
Evet. Evet.
Siz onları neden söylemediniz?
Evet, yani işte hangi bilinmeyen ya da hangi sayı yazılırsa yazılsın 3 ilave etsen diyor. Yani burada 5 değil 7 yazılsa 7 artı 3 yapacaktım.
Ha, biz onu diyor.
O yüzden şimdi ama tabii ki bizim sorumuz da önemli.
Tamam hocam.
Bu kısımda önemli olmasa da sonra peki sarı şu elips şekli ne yapıyormuş ona bakalım. Bulduğumuz değerleri, yani önce tabii mesela bak x mavi üçgen içerisinde ona bir 3 ekliyorum ya da işte burada 4 çıkarıyorum. Ondan sonra bulduklarımı da çarpıyormuşum. Bu şekilde de kapanışı yapacakmışız. Bizim sorumuza başlayalım. Şimdi gördüğün gibi mavi bir karenin içerisinde bir x var. X'e bu durumda ben 4 ekleyeceğim. Ekledim. Onun hemen sağında kırmızı bir beşgenin içerisinde 8 var.
5 mi çıkaracağım hocam?
8'den 5 çıkaracağız. Aynen öyle. Bu bulduğumuz değerleri de çarpacağız. Ve sol taraftaki elips kısmı bitecek. Zaten burası gördüğün gibi 3 yapıyor. 3'ü dağıtırsak iki terime de 3x artı 12. Sol tarafı tam anlamıyla bitirdik. Sağ tarafa konsantre olalım. Bir tane x değeri var. Kırmızı üçgenin içerisinde, o halde x'ten 3 çıkaracağız.
Çıkarıyoruz.
Evet. Sonra çarpacağız.
Bu sefer de 3 mü ekleyeceğiz hocam?
Mavi üçgenin içerisinde 3 var. Aynen öyle. 3 ilave ediyoruz. Gördüğün gibi burası 6 oldu. 6'yı her iki terime dağıtalım. Çarptığımızda her ikisini de çarpmalı. 6x eksi 18. Şimdi bilinmeyenler bir tarafa, sayılar bir tarafa yaparak x'in değerini bulalım. Küçük olan x'i karşıya geçirmeyi tercih ediyoruz. 6x'ten 3x çıkacak. Çünkü karşıya eksi olarak geçecek. Bu tarafta artı 12 zaten vardı. Eksi 18 de bu tarafa artı 18 olarak geçecek. 6x'ten 3x çıktı. 3x Ve 18 ile 12 toplandı 30. X eşittir. İki tarafı da evet 3'e böldüğümüzde 10'muş.
Olmuş hocam.
Doğru cevabımız da Ceyhan'mış.
Hocam çok güzel. Bu videoyu bitirdik mi hocam?
Evet. Evet, bitirdik Recep'ciğim.
Hocam peki denklemler bitti mi?
Denklemlerde biz bir önceki videomuzda onları kurgulamayı öğrenmiştik. Şimdi çözmeyi öğrendik. Bir sonraki dersimizde de problemler gelecek.
Süper arkadaşlar. Bir sonraki videoya da o yüzden sizleri bekliyoruz. Ve de bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hocam bir sonraki videoda görüşürüz.
Evet.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.